Başka bir hadisi şerifte tedavev fe innallâhe lem yeda' dâen illa enzele bihi şifâen illa dâun vahid el haram. Dikkat edin, tedavide kusur etmeyin diyor. Allah hastalık göndermişse mutlaka arkasından tedavi yolunu da göstermiştir. Bir tek hastalığın tedavisi yoktur. O son sınır, o da ihtiyarlıktır. Her derde deva vardır, Allah Celle Celaluhu hazırlamıştır demek suretiyle bütün araştırıcıları, mülhemunu, ehli hamiyeti, ilhama mazhar olan ilim adamlarını, ehli tahkiki araştırmaya davet ediyor. Bütçelerinizden para ayırın, araştırma enstitüleri kurun, ölüme kadar yolu var bu işin, çaresini araştırın diyor. Ben bunun kadar araştırmaya teşvik edici bir söz tanımadım. Bunu 14 asır evvel Hazreti Muhammed Mustafa söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Tıp adına söylediği sözler büyük ölçüde daha ziyade şimdi koruyucu hekimlik dediğimiz hijyen etrafında, eskilerin hıfzıssıhha dedikleri hususlar etrafında cereyan etmektedir. Ve bu çok önemlidir. Denebilir ki tıbbın %75-80'ini teşkil eder. Neden? Hasta olduktan sonra çare aramak çok zordur. Önemli olan hasta etmemek. Koruyucu hekimlik etrafında cereyan ediyor. Hemen herkesin bildiği bir hadisi şerifi arz edeyim. Veba ile alakalı. Veba, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zuhur buyurdukları dönemde önü alınmayan korkunç bir hastalıktı. Vebaya karşı her sahabi titizdi ve tetikteydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tembih buyurup uyarıyordu. Ve veba kılıcını veya tırpanını Amvas'ta 20 bin 30 bin sahabiyi tırpanlamak suretiyle çıkardı, ashab-ı kiramın üzerine salıverdi. Bu vefat edenler arasında Efendimizin Necran Hristiyanlarına gönderdiği, işte bu ümmetin emini dediği Ebu Ubeyde İbnül Cerrah da vardı. Hazreti Ömer bağrından hançeri yediği zaman yıkıldığı anda eğer Ebu Ubeyde hayatta olsaydı onu seçmenizi tavsiye ederdim buyurmuştu.
Necranlılar bize emin bir adam gönder, tam sırtımızı dönelim, güvenelim onu, itimat edelim dedikleri zaman Ebu Ubeyde'ye kum dedi. Kalk ayağa bunlarla git. İşte hakkıyla emin bir insan size dedi. Ve cennetle müjdelenen 10 insandan birisiydi. Hazreti Ömer gitmiş, Ebu Ubeyde'yi çadırında görmüş ve çadırında sadece Bizans'a karşı savaşan orduların başkumandanı bir tane deri, bir tane kılıncı Gazi Osman Paşa gibi. Bir tane atı, bir tane de eğeri vardı. Ömer gözyaşlarını tutamamış, hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. Dünya herkesi değiştirdi ama seni değiştiremedi demişti. İşte bu Ebu Ubeyde de o vebada Muaz İbni Cebel'le beraber bir gül yaprağı gibi uçup öbür aleme gitmişlerdi. Hazreti Ömer Efendimiz Amvas'ı vebanın sardığını görünce geriye dönmek istemişlerdi. Ebu Ubeyde efiraren min kaderillah demişti. Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Naam nefirru min kaderillah ila kaderillah. Bu da Ömer feraseti. Evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyorum buyurdular. Fakat içinde bir ukde oldu. Acaba doğru muyum ben? Nihayet Abdurrahman bin Avf imdada koştu. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi! Huzuru Resulullah'taydım, şöyle buyurdular. İza semi'tum bihi bi'ardin fela taqdamu aleyh. Ve izâ vaka'a bi'ardin ve entum fiha fela tehrucu firaren min. Eğer bir yerde vebanın olduğunu duyarsanız zinhar oraya gitmeyiniz. Eğer siz de vebanın olduğu bir yerde bulunuyor iseniz şayet zinhar oradan dışarıya çıkmayınız. Rica ediyorum. Modern karantinadan farkı nedir bunun? Tecritten farkı nedir bunun? Bunu 14 asır evvel Hazreti Muhammed Mustafa söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Hazreti Ömer sevinç içinde Allah'a hamd ve sena olsun diyor. İsabetli davranmış. Ama mebdeinde bunun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalığa karşı muharebeye, hesaplaşmaya davet ediyor. Bu hastalıktan ülkenizi, beldenizi uzak tutmak istiyorsanız şayet bu mevzuda araştırma enstitülerinizi ihya edecek, çalışacak, hastalığı yok edeceksiniz. Her hastalığa dediği diyeceği gibi bu hastalığa da diyor.